H N D Sanat Atölyesi kuruldu. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Bu yolculuk nasıl başladı?
Eee, şöyle aslında Ünal Beyciğim, eee, biz yaptığımız işi de sanat katarak yapıyoruz. Eee, bütün bunları gerçekleştirirken dedik ki neden bunu, eee, gerçekten bir sanat atölyesine dökmeyelim? Macera tamamen yaptığımız işe sanat katarak yapmakla başladı aslında.
Peki startı verdik. Ee, H N D Sanat Atölyesi'nin ilk etkinliği ne olacak?
Eee, aslında bizim çok gurur duyduğumuz bir etkinlik bu. Pazar günü Çocuk Esirgeme Kurumu'ndaki yavrularımıza, eee, Kutu isimli bir oyun oynanacak. Mehmet Tamer Uyar yazıp yönetti. Kendisi çok sevdiğimiz bir dostumuz ve atölyenin de yönetmeni olacak kendisi. Pazar günü dediğim gibi yavrularımıza, eee, bir oyunla atölyeye merhaba demiş olacak.
Bir sosyal sorumluluk projesiyle başlıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki devamında neler görünüyor? Ee, birkaç tüyo alabilir miyiz sizden H N D Sanat Atölyesi ile ilgili?
Peki, daha, eee, ufak ufak duyurular yaptık. İlk yaptığımız duyuruyu söyleyeyim, gerisi sürpriz olsun lütfen. Eee, oyunculuk ve, eee, tiyatro atölyesiyle biz başladık, start verdik. Çok güzel başvurular var. Eee, hatta sınıflara yetişebilecek miyiz? Bunun kaygısını yaşıyoruz. Arada da, ımm, yine duyurduğumuz bir tüyo olsun, sürpriz sanatçıları getirebiliriz. Bursa'da güzel sanat etkinlikleri olacak Ünal Bey. Özetle bunu söyleyebilirim.
Son olarak şunu sorayım. Yalnızca, e, tiyatro ve atölyeden ibaret değil herhalde. Başka hangi alanlar var H N D Sanat Atölyesi bünyesinde?
Siz hangi alanlar olsun istersiniz <laughs> Ünal Bey? <laughs> Şaka bir yana, e, düşündüğümüz birçok şey var ama netleşme sağlamadan ve hocalarla bu anlaşmaları sağlamadan ben insanları çok yükseltmek istemiyorum. Çünkü biz oldukça yüksekteyiz, yer çekimine çok yenik düşmüş durumdayız. Sürpriz olsun diyelim.
Teşekkür ediyorum ve son sözü size bırakıyorum.
Ben teşekkür ederim. Eee, H N D Sanat Atölyesi gerçekten Bursa'da ilkleri gerçekleştirecek. Herkesi bekliyoruz atölyemize.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.